Canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, benimlesiniz diyorum. Ve hemen on gün içerisinde neler yaşayacaksınız? Kahve falı, tarot, iskambil, karışık kısa bir mix fal yapacağım burada. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum ve hemen falıma geçiyorum bekletmeden. E, fincanımı şöyle açtım. on gün içinde tartışma yaşayanlar varsa bakın bir araya geliyorsunuz, sorunlarınızı halletme var burada. Dilekleriniz kabul oluyor. Uzaksanız kavuşma yakın, ayrıysanız barışma yakın diyorum bu on gün içerisinde. Ve açıkçası hangi konuda tartışırsanız tartışın bir uzlaşma yaşayacaksınız. Bunu söylüyorum. Ee, ve e, kırılan kalbiniz tamir edilecek. Bunu söyleyebilirim açıkçası. Ve e, S harfi olanlar, R harfi olanlar ve Y harfi olanlar açıkçası barışıyorsunuz ve bir teklifle geliyor gelen size. Müjdeler var burada. E, bir kuyruklu yıldız var. Bu on gün içerisinde kariyer yüksekliği görüyorum. Burada suçluluk e, duyduğunuz bir insandan af dilemeniz var açıkçası burada. E, yeniden başlama, yeniden birlikte olma var. Eğer yeni evliyseniz çocuk sahibi olmaya karar verebilirsiniz. Bakın özellikle bayanlarımızda Y harfi var isminin içinde ve erkeklerimizde de bir M harfi görüyorum burada açıkçası. Ee, ve e, çocuk sahibi olmaya karar verebilirsiniz. Belki bir evladınız var, ikincisini almak isteyeceksiniz. Böyle gözüküyor ve güzel haberler var sevdiklerinizden. E, iletişim kopukluğu yaşayanların da tekrar iletişime geçeceğini söyleyebilirim. Eğer işle ilgili bir haber bekliyorsanız ki bir anahtarınız var, bir kapınız açılıyor. Başvurduğunuz yerden işlerine kabul edilebilirsiniz. Ve bu haftalarda çocuklarınızla ilgili eğer sınava girecekler varsa bir başarı ve bir yükseliş gözüküyor burada. Ve güzel olaylar yaşayacaksınız. Yıldız parlaması, kariyer parlaması, belki de okumak için e, tekrar yeniden e, bir okul seçilmesi var ve yükseliş var, yollar var açıkçası. Okulla ilgili, işle ilgili ve yarım kalmış duyguları olan varsa burada açıkçası bu duygular ortaya çıkacak. Gizli sırlar, her şey ortaya çıkacak. Bunu söyleyebilirim. Ee, karışık düşünceleri olan varsa uzak yollarda olup ya da gitmesi gereken bu yollara gideceksiniz. Böyle söyleyeyim. E harfli olanlar bitişler yaşayabilirsiniz. Sevdiğinizle aranıza mesafe koyabilirsiniz ve e, kendi yolunuza gidebilirsiniz diye görüyorum burada. İsminde E harfi olanlar e, ve eğer ailenizden uzaktaysanız Bu ailenize kavuşacağınız anlamına geliyor. Güzel iletişim, güzel bir buluşma. Eğer gurbetteyseniz ailenizle bir şekilde iletişime geçme, bir şekilde ailenize kavuşma var. Bakın burada okulla ilgili diplomalar alınacak, kepler havaya atılacak. Bunu da söyleyebilirim. Bir sevinç yaşama ve güzel haberler alma var. Açıkçası bakın ev niyetiniz varsa kaplumbağa gelmiş. Ee, evlilikle ilgili dilekleri olanlar, müjdeler olsun, dilekleriniz gerçek oluyor. İki yüzük iç içe geçmiş, kutlamalar var. Açıkçası yeni bir yuva, yeni bir yer ve evlenme teklifi alıyorsunuz burada e, on günlük sürenin sonunda. E, yani böyle bir e, nasıl diyeyim, e, bu on gün içerisinde üçlü bir vakitte, yani e, şöyle diyeyim, üç gün arasında ve üç ile yedi vakit arasında böyle bir dakikada bir teklif alacaksınız sevdiklerinizden ve çok güzel haberler var işle ilgili, yükselişe geçiyorsunuz. Bakın burada da gördüğünüz gibi bir yüzük var, bir haber geliyor size. Açıkçası bir çiçeğiniz var burada, lale gibi. E, aşk hayatında yalnız olanlar varsa yeni biriyle tanışma gözüküyor bu on gün içerisinde. İş bekleyenler, ticari hayatla ilgili güzel haberler, maddiyatla ilgili sorun yaşayanlar, maddi konuda elinize bir para geçmesi var bir yerden, alamadığınız bir alacağınız varsa onu alıyorsunuz. Büyük bir mutluluk var burada. Ee, ve şöyle söyleyeyim, bazılarınız da zafere eriyorsunuz. Ben kazandım, ben başardım diyorsunuz. Eğer ki okulla ilgili durumlarınız varsa çantanız sırtınızda gidiyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Sıkıntılarınıza güneş doğuyor, bir bolluk geliyor bu on gün içerisinde ve bir melek tarafından ömür boyu korunacaksınız. Ve yoldan bir geleniniz var. Ama bir askeriniz olur, ama bir sevdiğiniz olur. Sırtında çantası, eve dönüşü var bu on günün sonunda. Belki askerde olanın terhis alıp gelmesi var. Tezkeresini alıp terhis olması var ve yoldan gelmesi var. Eğer e, küçük suçlardan dolayı hapiste yatan yakınlarınız varsa ve uzun süredir görmüyorsanız bu insanın da dönmesi var uzaktan size ve akıllanmış olarak gelmesi var, pişmanlıkla gelmesi var ve kendini toparlaması var diyor fincan. Bakalım e, iskambillerim ne diyecek? E, üç tane iskambil kartı çekeceğim e, ve e, şöyle söyleyeyim, toparlayacağım. Dört tane çektim. Hemen toparlayacağım böyle e, ve üstüne de klasik tarotumdan çekeceğim burada.
Evet, böyle çektim. Şimdi bunu da buraya, buraya ve buraya. Evet, klasik tarotumu da, Thoth tarotumu da çektim. Şimdi bunların yanına da bunları çekiyorum ki bakalım neler bekliyor bizi, neler beklemiyor. Açıkçası böyle çektik. Bir görelim bakalım. Ondan sonra yardımcı kartlarımı da üstüme çekeceğim burada. Evet, şimdi birini buraya, ikisi buraya geldi. Buraya da bir tane çekelim. Tamam. Romantik tarottan da çektim. Evet, başlıyorum iskambillerimi içten açmaya. Bakın. Sevgide hayal kırıklığı, kıskançlık nedeniyle ayrılmalar yaşanmış burada. Evet, çok kıskançlıklar yapılmış ve sevdiğiniz insandan haber alacaksınız. Anaç yürekli, sevgi dolu bir insan ve kavuşmanız var. Sevdiklerinden ayrı olanlar varsa tekrar bir araya geliyorsunuz. Kıskançlık nedeniyle ayrıldıysanız eğer. Ve dediğim gibi dördüncü günde ve altıncı günde bir e, savaş veriyorsunuz. Ve bakın bir teklifle gelecek bu insan. Güzel, tekrar barışalım, tekrar bir araya gelelim ama ilişkimizi yürütelim diyecekler açıkçası burada. Bakalım Thoth Tarot'ta neler var. Ee, baş rahibe, kozlar size geçiyor. Evet, burada da lüks yaşam var. Ee, mutluluk, maddi, maddi manevi yükseliş var. Burada da değer kapısı var. Bakın artık değer göreceksiniz sevdiklerinizden. Burada ayrı olanlar varsa değerinizin bilineceğini söyleyebilirim. Kozlar elinize geçiyor zaten ve maddi manevi her ihtiyacınız karşılanacak burada. Bunu söyleyebilirim. Kariyer açısından da güzel günler göreceksiniz. Bakın gerçek aşk var. Gerçek aşkla, sevgiyle tanışma ve e, durum, maddi durumu iyi bir insanın hayatınıza gelmesi var. Eğer bu on gün içerisinde bayan izleyicilerim, bayan takipçilerim varsa, e, kanal üyelerim, üye olsun olmasın, e, takipçilerim varsa açıkçası e, abone olanlar, e, hepinizin gerçek aşkla tanışma şansı var. Bakın geliyor süvari ve bakın burada imparatoriçe kartı geldi. Anaç yürekli, sevgi dolu bir insansınız. Gerçek aşkla tartılıyorsunuz ve bir araya gelip barışmalar var. Özellikle erilleriniz geliyor, dişiller. Ee, ve dişiller de size bir adım atacak eriller. Bakın şizofreni var. Ee, bir öyle bir böyle davranan e, bir insan e, görünüyor burada. Ama aşıklar kartı, ruh eşini bulma ve dışarıda kalan birinin hayatına geri gelmesi var. Ee, akıntıyla gitmek var. Bazı şeyleri akıntıya bırakmış karşı taraf ama artık akıntıdan çıkıyor ve büyük bir aşkla, gerçek bir sevgiyle size geliyor. Bunu söyleyebilirim ve muhteşem bir sevgi.
Açıkçası ve şakacılık var. Neşeli bir şekilde hayatınıza gelecek. Sizi güldürerek gelecek. Bakalım ne isteyecek? Ee, burada imparator kartı var. Egolarından soyunup da gelecek ve kılıçların süvarisi var. Açıkçası birdenbire hayatınıza geri gelebilir bu insan ve yalnız olanlara da birdenbire biri hayatınıza gelebilir. Ama kendinden emin, güvenli, biraz egolu bir insan ama bundan sıyrılıp gelecek. Bakın burada bütün yüklerinizi almaya gelecek bu insan artık. Her şeyi sırtlayıp size geliyor burada. Güçlü, kuvvetli bir şekilde ve yeniden başlamak üzere geliyor. Özellikle ayrılanlar varsa uzun süredir hayatınızdan çıkan insan hayatınıza geri gelecek. Bu on gün içerisinde barışlar yaşayacaksınız. Kariyer yüksekliği var, iş teklifi alabilirsiniz, maddi fırsat var. Ee, ve dışarıdan bakan bir insanın ne olduğunu anlayıp o insanı dışarıda bırakabilirsiniz ve bu insan hatasını anlayıp sizden özür dileyebilir. Ee, böyle durumlar da gördüm burada açıkçası. Ee, hemen şöyle topluyorum bunları ve bakalım Rumiler ne diyecek. Evet, Rumileri çektik. Şimdi Tanrıça kartlarımızı da şuraya koyduk. Buraya böyle geldi. Buraya da böyle geldi. Evet, bu on gün içerisinde melek mesajlarımız açıkçası ve şuradan da güncel enerjili aşk kartımızı çekelim. Neler var aşkta bakalım. Koyduk ve güncel enerji kartlarımızı en sona alıyorum. Şöyle güncel enerjimizi koyuyorum. on günlük enerjimiz. Bakalım. Beşinci çakra. Baş melek Gabriel var. Yaşam çakrası, göz çakrası, öngörüş, sezgi ve akıl çakrası var burada. Bilgelik var açıkçası ve yaşama yaşatma çakrası bu enerjilerde olacak karşınızdaki insanlar on gün içerisinde ve çiçeklenen bolluk, bir bolluk bereket, maddi kazanç, e, aşkta bolluk bereket, sevgide bereketlenme ve e, maddiyatın elinizi bollaştırması var açıkçası burada. Bakalım bunlar ne diyor? Kaderde sıçrama diyor. Bir risk alarak kalbinin derinliklerinden istediğini hayata geçir diyor. Ve kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et. Siz dişiller kalbinizden ne geçiyorsa onu harekete geçireceksiniz bu on gün içerisinde. Dişil olun, eril olun.
Kariyerde sıçrama yapacaksınız ve sanatsal yönüyle size kendini ifade etmek isteyen, kendini anlatmak isteyen birileri hayatınıza geliyor bu on gün içerisinde ve sizinle barışmak isteyecekler açıkçası. Bunu söyleyebilirim. Ve melek kartlarımızda kendine geldiğin yeni ortaklıklar ya da kontratlar ve ilerlemeye devam et. Yeni iş anlaşmaları yapabilirsiniz. Projeniz kabul edilebilir, kabul edilebilir ve kariyer yüksekliği e, ve bir, bir e, ortaklık kurma açıkçası, ama bir şekilde ilerlemeye devam etmek ve yükselmek görünüyor bu on gün içerisinde. E, birbirine rakip hedefleriniz olabilir, can sıkıcı detaylarla karşılaşmış olabilirsiniz, başkalarıyla anlaşmazlığa düşebilirsiniz ama kazanan siz olacaksınız. Bakın kendine geldin diyor. Yani siz ilerleyeceksiniz. Bu kötü gidişattan kurtulacaksınız açıkçası. Bakalım burada ne var? Shadow Treasures, gölge hazineleri, gizli hazine, saklı duyguların ortaya çıkacağı bir on gün gözüküyor. Ve serbest olma, hürriyet, özgürce davranma, yükselme ve mesleğini elinden e, alıp yükseklere çıkarma var burada. Kar meleği saf temiz olma ve araya soğukluk giren biriyle iletişime geçme var. Bakın böylesi bereket meleği, büyük bolluk, bereket geliyor size ve duygularda da böyle bu açıkçası. Aranıza bir olaylar nedeniyle soğukluk girdiyse, kıskançlık nedeniyle tekrar barışma var açıkçası. Görelim bakalım nasıl bir barışma var. Dinarların dörtlüsü var. Gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim diyor. Sevdiğiniz sizi almak üzere gelecek ve gel barışalım, sen bana gel diyecek. Pir var burada, bir bilge her iki dünya içinde rahmettir diyor. Siz bilgeliğinizi konuşturacaksınız. Bilginizle, zekanızla herkesi büyüleyeceksiniz açıkçası ve herkesin hayranlığını kazanacaksınız. Bakın burada bilge kendine ait olan bir kandili olan kişidir diyor. Keşif var. Bir içe dönme, duygularını dengeleme ve size suçluluk duygusuyla geri gelme var burada ve sizin affınızı isteme var. Özür alacaksınız açıkçası. Bakın kalbinde kimsesi olmayanlar yeniden aşık olacaksınız. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme, dönüm noktasında da onu tanıyabilirsiniz diyor. Yeniden aşık olma, aşkı bulma var kariyerden sonra gelen. Ve bakın sevgiliniz varsa yeni tanıştığınız, tam duygularını belli etmeyen romantik bir yolculuğa çıkabilirsiniz. İlişkiyi pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek.
Romantizm dolu dakikalar, ikinizin baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiniz güçlenecek. Bu aşkın enerjisi yükseliyor ve ilerisi güzel gözüküyor. on gün içinde romantik yolculuklar, romantik birliktelikler ve güzel pembe dünyalı ilişkiler gözüküyor. Bu on gün içerisinde sınavı olanlar varsa da ailelerinizden destek alıyorsunuz ve bu sınava bomba gibi giriyorsunuz açıkçası. Güzel gelişmeler olacak, güzel birliktelikler ve mutlu olaylar yaşayacaksınız. Kariyer adına, okullarınız adına güzel gelişmeler gözüküyor açıkçası. Ben de mutluluklar diliyorum. Güzel bir on gün olsun. Her şey de gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu kalın ve sevgiyle kalın. Canlarım.